Hayırlı günleriniz olsun. Yine size yaşadığım bir hikayemi anlatıyorum. Bunları yaşadım biliyorsunuz mu? Onun için sizinle de paylaşmak istedim melek kuzularım benim. Bizim evimiz yavrum, mesela nasıl diyeyim, Tokat'ın bir başında. Annemgilin evde ta köprü başına, Tokat'ta bilenler bilir, ta köprü başına yakın annemgilin evi de. Orada da annemgile misafir gelecek. Ben de bazı şeyleri yaptım, ettim. Anneme götürüyorum ki hani annem her zaman biri geldiği zaman beni çağırıyor. Müfide gel, Müfide gel diye. Elime de bazı şeyleri yaptım, ağır işleri aldım yavrum. Hiç de ömrü hayatımda yavrum şu e, şehir içi otobüsleri yeni çıktıydı o zaman. Hiç de bilsem, hiç de etsem zaten pek cesaretim de yok. Neyse elhamdülillah çok şükür elimde o yüklerle otobüse binmeyi başardım. Buna da şükrediyorum biliyorsunuz mu? Ondan sonra bindim ama otobüsten inmeyi beceremiyorum. Annemgilin ev geldi inemedim. Öbür evler geldi inemedim. Allah'ım ya Rabbim nerede ineceğim ben, ne edeceğim? Beni otobüs aldı yavrum. Ta köprü başının oraya kadar götürdük otobüs. Orada da başkaları iniyordu yavrum. Ben onlarla beraber hemen indim. Meğersem otobüste dur deme düğmesi varmış, şimdi öğrendim. Dur deme düğmesi varmış, ışık yanıyormuş yavrum. Oraları da bilemedim hiç. Başkaları inerken ben de köprü başının orada öbür başında hem de köprü başının indim. Ama arası epeyce var annemle, köprü başından annemgille var arası. Bir de ben böyle düz ayakkabı giymeyi hiç sevmezdim. Hep incecik, yüksek topuk giyerdim ben yavrularım. Ayakkabıyı da çok seçerim ben. Öyle her ayakkabı da giymem. Şimdi dizler rahatsız olduğundan şimdi düz ayakkabıları tercih ediyorum yavrularım benim. Oradan o yükler elimde. Allah'ım yoruldum annemgile gelene kadar yol boyu ağladım, ağladım, ağladım. Allah'ım dedim ya Rabbi bu neydi benim başıma gelen? Bir de annemgilin ev, bir de yavrum ta altıncı kat. Gele gele geldim, yorgunluktan bittim. Ondan sonra annemgilin apartmanın önüne gelince yavrum şimdi şöyle bakıyorum ki bu altıncı kata ben nasıl çıkacağım? Asansör de yok o zaman. Asansör falan yok. Ondan neyse usul usul dinlene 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 annemgilin oraya gittim ama ağlamaktan gözlerim şişmiş. Kapıyı annem açtı, diyor ki Müfide ne oldun yavrum, ne oldun, etme, niye ağladın? Anne dedim otobüsten dedim inmeyi beceremedim. Otobüs beni aldı bu elimdeki yüklerini.
Ta dedim götürdü köprü başının öbür tarafına dedim götürdü dedim. Oradan da yürüyerek geldim dedim anneme. Kız Allah dedi sana ne diyeyim dedi. Kız dedi neye ağlıyorsun o otobüs dedi. Annem benden iyice vallahi yavrularım. O otobüs seni yine döndürecek, edecek, yine getirip bizim kapının önünde koyacaktı dedi. Neye dedi ta oralarda indin dedi. Döndüğün zaman gel ineydin dedi bizim kapının önünde dedi. Onu bilemiyorum ki keşke bilsem. Bilmiş olsam zaten öyle derdim. Anne dedim ben ne bileyim otobüs beni götürdü. İnmeyi de beceremedim. Ta oralarda başkalarıyla indim geldim dedim. Annem dedi ki bir dahakine dedi bak dedi aklında kalsın. İnemediğin zaman yavrum dedi. Dön dolaş otobüs seni dolandırır yine kapımıza kordu dedi. Onun için dedi bir şeye ağlama üzülme dedi bana. Ama elimdeki bir şey değil ki yavrum. Ben korkak olduğumdan biliyorsunuz ya siz de anlattım kaç sefer. Korkak olduğumdan ben her şeyden korkuyorum yavrularım. Ondan da korktum. Otobüs beni nereye götürecek? En nerelere götürecek? Nereden geleceğim bilemiyorum diye. O heyecan beni mahvetti. O günkü bu şeyimi de hiç unutamam. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Şimdi yine <laughs> ne diyorum? Çok şükür Allah'ıma da vallahi kuzularım benim. Buketi var ya yanımda. Şimdi buket yanım, buketsiz yine otobüse binemiyorum. Hiç edemem, edemem ben. Bak aha, biliyor buket huyumu. Şimdi buket oluyor ya yanımda otobüse. Aman bir rahat olayım ki böyle. Oo, buket diyor ki hadi anne geldik diyor. Anam geldik mi yavrum diyor. Nefesimi bile güzel alıyorum. Buketsiz yine binemiyorum otobüse yavrum. Elimdeki bir şey değil. Vallahi inanmazsınız. Ben de böyleyim işte. Vallahi yavrum. Ne diyeyim? Siz benim gibi olman iyi mi? Hepinizi çok seviyorum Müfide teyzeniz. Bir şeyimi size anlattım yine yavrum. Oh hadi hepinizi öptüm. Çok sevdiğimi bilin. Size o kadar duacıyım, o kadar duacıyım ki tarif edemem. Vallahi yavrularım ben de yalan malan bir şey yok. Bunu da biliyorsunuz. Hepinize dua ediyorum. Allah'a emanet olun melek kuzularım. Allah ağzınızın tadını bozmasın. Allah'a emanet olun. Hadi güzel yavrularım.